Oo, Hacivat'ım hoş geldin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Karagöz'üm. Ay çok özledim seni. Oh sonunda buldum seni ya.
Asıl ben seni buldum ya.
Hayır Karagöz'üm ben buldum.
Hayır ya, ben buldum seni.
Ya Karagöz'üm ya yapma ya, işte ben buldum seni. Arıyordum zaten.
Oh, ben de seni arıyordum asıl. Allah Allah, ben buldum, ben buldum.
Karagöz'üm neyse ya neyse şimdi boş ver ya. Ben sana bir bilmece soracaktım biliyor musun? Onun için çok bekledim ya. Bir sorayım bir sorayım istiyordum. Sorabilir miyim?
Tabii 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 sorabilirsin.
Ben.
Bütün bilmeceleri bilirim.
Ha, tamam o zaman. Hazırsan başlıyorum.
Hadi hadi bir bilmece soracaksın. Ne kadar böyle büyüttün ya. Haydi bekliyorum.
Tamam tamam bir dakika ya. Şimdi pazardan aldığım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Ne o pazardan alınıyor sonra çoğalıyor. O buldum buldum, kesin cevap bu. Kesin kesin. Kesin kesin bildim bildim bildim.
E hadi söylesene Karagöz'üm benim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Covid-19 mu?
Hayır olur mu Karagöz'üm, olur mu Karagöz'üm? Hiç Covid-19 olur mu?
Niye olmasın? Pazardan alınıyor işte, çok kalabalık, bir de maskesiz insanlar da çok. Ya orada mikrop alınıyor, eve geliniyor, sonra herkese bulaştırıyorsun, çoğalıyor.
Ay Karagöz'üm doğru söyledin ama cevap o değil. Cevap başka. Bir pazardan alınan bir meyve.
Oo, bir meyve, bir meyve. Bilemedim. Hadi söyle bakalım.
Söylüyorum, hazır mısın Karagöz'üm?
Hazırım, hazırım. Söylesene. Hadi, hadi söyle artık.
Tamam Karagöz'üm, sakin ol benim inci gözlüm. İnci kara gözlüm.
Ne? İnci gözlü mü? İnce kara gözlü mü? Hay Allah'ım, nasıl bir sevgi sözcüğü bu böyle?
Karagöz'üm özledim seni, özledim. Bu laflarını da özledim.
Ben de özledim. Ben de pataklamayı özledim seni. Pataklamayı özledim.
Ya sakin ol Karagöz'üm, sakin ol, sakin ol.
Hadi artık cevabı söyler misin lütfen?
Cevap nardır, nar.
Ne? Ne? Kar mı? Kar mı? Pazardan kar mı alınıyor ya? Allah Allah. Kar da nereden çıktı?
Efendim, efendim Karagöz'üm. Kar olur mu hiç? Nar, nar.
Ne?
Ne? Nar mı?
Evet Karagöz'üm, bir tane alıyoruz. Sonra eve gelince kesince bir sürü taneleri çıkıyor ya narın.
Oo, tamam. Anladım ya. Ay, sen bunu bir de Hilal'e sorsaydın.
Aa evet ya, Hilal kız nerede acaba?
Bilmiyorum, nerede acaba?
Aa bak oradaymış. Hilal kız bak bizi izliyormuş.
Hey Hilal!
Efendim?
Hey! Hey hey!
Hey hey, bizi izle tamam mı?
Evet, bizi izle Hilal orada.
Tamam, ben sizi izliyorum. Hadi hoşça kalın.
O bizi izliyormuş, tamam. Bize oyalamak istemedi galiba.
Evet evet Karagöz'üm. Neyse neyse sana bir şey diyecektim ya. Şu çok konuştuk şimdi bir şeyler diyecektim. Ha evet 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 Karagöz'üm. Şimdi şu şeyi bir bırakalım da boş lafları böyle laf ebeliği yapmayı bırakalım da en iyisi biz Ramazan için neler yapacağız, nasıl hazırlıklar yapacağız onları konuşalım seninle.
Oo, ebe mi? Ebe ile Ramazan ne alakası var? Hem ebe ben olmam. Ebeyi sen ol.
Ne? Ne ebesi ya? Ne ebesi? Karagöz ne oldu şimdi? Nerede çıktı ebe?
Yo, laf ebesi dedin ya.
Laf ebesi demek yani boşuna konuşmayalım diyorum. Hızlanalım. Ramazan'a az kaldı. Anca prova yaparız biz seninle.
Ne? Anca mı yaparız? Neden canım? Kolayca yapıyoruz işte. Her zaman yapıyoruz. Kaç yüzyıldır yapıyoruz biz bu Hacivat Karagöz'ü. Allah Allah, artık biz ustalaştık canım.
Ah Karagöz'üm, ah Karagöz'üm. Ama bir heyecan oluyor her sefer. Ramazan'a her sefer girerken bir büyük heyecan yaşıyoruz. O yüzden dilimiz damağımız böyle birbirine karışıyor. O yüzden bence bir an önce başlamalıyız.
Tamam. İyi, hadi başlayalım o zaman. Hadi gidelim mi?
Gidelim gidelim efendim gidelim. Gel. Gel hadi gidelim.
Ne taraftan gideceğiz? Hadi bakalım. Nereden? Buradan mı? Buradan mı? Ne taraftan gideceğiz?
Bir dakika bir dakika Karagöz, bir sakin ol bakayım. Aa, aşağıdan gidecekmişiz. Gel bakalım Karagöz'üm.
Haydi bakalım.